Once they get the reliability, these things are gonna be worth the effort.
I'll flush you out.
Damn it, move your ass. Give yourself up. Come out. Both know you're weak at heart. I need more men. Gotta get back right. We know you're here. The outsider. Get over here. Check under everything. Stand clear. Run to the house. Assassin here.
Abi lütfen ya.
I know you're here.
Evet, nereye geldim bilmiyorum. Oklar ya, ok çok almam lazım ya. Ah, burada bir yer var.
Oh, I'll find you. I know you're here somewhere, scum. Where are you? You keep going.
Evet, iksirim azalıyor ya.
I'll find you, you hagfish.
Let's flush him out.
Can't stay hidden. Here you are. Dump you in the river.
Guards! Watch it! Got you now. Like it.
Get around.
Come here, fucker. Got you now.
Stop messing around and come out at once.
Bravo yani.
Check everywhere.
Here you are.
Guards, to me. Lost. There you are. Someone get over here.
Abi öleceğim ya. <laughs> Vallahi çok zor.
Help me find it. We know you're here.
Şimdi Pendleton'da öl- öldürmek istiyorum. Aa, aynı yere çık.
I'll find you.
Aynı yere çıktık. Giriş.
I know you're here.
Yani Martin'i öldürmek.
I know you're here.
Abi çok kötü ya.
We know you're here. Got you now. Assassin, Here you help! Firing sight from your entrails. Take it! That was pretty cool. A body. Someone will pay for this.
Evet, başaramayacağım. Abi çok zor ya. Nereden gideceğim bilmiyorum şu an. Karşıda bir yer var ama emin değilim ya. Oh. Uyku okları bulduk. Evet, daha güzel atlıyoruz böyle ama işte şuradan bir yere gidiş yoktu değil mi? Burası zaten geldiğimiz yer. Ya buradan gideceğim, şu kapı dediği yer önemli mi? Karşıya gitmem lazım. Ya şu var ya şu. Şöyle yapsam.
I can't hear you.
Hadi.
They were given fair warning. The litany on the White Cliff itself forbids consuming the flesh of rats. What fell upon them was of their own making.
Bana bir şey olmaz değil mi?
Supposed to be on duty.
Abi gelmeyecekleri tuttu.
Ne oluyor ya? Aa, açıl. Dur.
Look sharp. Got a prowler.
İleride görebiliyorum gitmemiz gereken yer. Alt tarafı kullan kullanacağım. Bir ışınlanma şeyi bulsaydım şu iksirden. Büyü iksirinden. Vana var. Ne olur sen ol ya. Vana. Aa. Evet, bir yol açtım kendime ama kontrol yeri üstte. Pendleton'a da yaklaştık aslında. Evet, rune buldum tesadüfen. Kaç runum vardı? Bitti değil mi runum? Ha, buradan bir yere gitmiyoruz ya. Peki üste ben çıkacağım. Oyunu bir kaydedelim. Ya ben hep eğiliyorum ama bu neden sürekli ayakta gidiyor? Bilmiyorum, hadi ya. Pendleton'ı gerekirse öldürmem ya. Bu Havelock'u bulmak istiyorum veya Emily'yi. Evet, eleman orada. Güzel. Tek atışta almak iyi. İksirimi kullanmayacağım ya. Böyle iyi ışınlanma.
He comes back, I'll earn another promotion.
Evet, Vana var. Bu ne yapıyor bilmiyorum. Hadi. Hadi ya, başarabiliriz. Zorlaştı yani görevler. Aa, alt katta değil mi? Aa, şuradan şimdi oradan gideceğim. Peki şimdi oradan gideceğim.
I wish I'd said goodbye to my kids.
But I didn't know. I thought we'd already won.
I still say his lordship was right to try for the girl. The Admiral was just faster.
His lordship's landed us right in the shit now.
You're right there. Havelock up top, Martin at the gates, and us in the middle.
Evet, üstte elemanlar var ama kablolama, pardon.
Shut your mouths, both of you. We're Pendleton's men.
Ee, kapı kontrol.
Live or die, we're going to act like it.
Abi bir dakika ya. Hadi. Burası bir yere gidiyor. Pendleton'a mı gidiyor ki? Fark etmedi. Üçüncü nerede? Bir dakika. Ha, burası da gidiyor daha. Şimdi bol bol sağlık geliyor.
I'll write to her again. She has to see reason.
Büyü iksiri gelmiyor.
I'm dying, Ray. That bastard's done me in. I should have killed them all when I
Abi çok gerildim ya. Şu oyunu bir bitirseydim.
had a chance.
Don't say that, my lord.
Evet, büyü iksiri sıkıntılı, dört tane kalmış ya.
Now me. It's my own fault.
Pendleton.
And now Cousin Celia's going to inherit.
Pendleton'ı bulduk.
That's the worst of it.
Yerde iksir var.
Been a decent captain. A little slow on the draw yesterday, I have to say. But decent.
Yes, my lord. Sorry, my lord.
Abi.
Corvo, I knew you would get here.
Hiç seni dinleyecek halim yok. Böyle öldürül. Evet, efsane şu an an olay yaşandı. Pendleton'ı öldürdük. Vay be. Hemen şunu alalım.
Someone get over here!
Against the common good.
Nereden gideceğim? Oh. Oyun kaydetti Pendleton'ı öldürünce ama şu an nereye gideceğim bilmiyorum bakın. Burası daha çıkıyor ya. Asansör. Onu mu kullanacağım ya? Ben buraları sanki hatırlıyorum. Evet, tehlikeli bir görev daha. Martin'i öldürdük. Evet, Pendleton'ı öldürdük. Emily yok. Emily şeyin yanında sanırım. Oo, şey var. Hemen alttan sanırım onu şey yapacağım. Evet, burada sanırım. Hah, öldür onu. Harikasın ya. Alttan da gidebilirim.
Oh, I'll find you.
Şu an eğilemiyorum.
Where are you?
Buraya gel de bir gör. Makine seni kül etsin.
I know you're here somewhere, scum. Where are you?
<gasps> Abi. Yeri miydi ya? Yani öldüğümüz yere bakın ya. Nereden baş? Peki. Allah'tan fazla uzaktan başlatmadı. Şu an eğilemiyorum ya. Oo, oyun kasma ya. Lütfen ama. Okumla da alabilirim.
When I find you, it's going to be bad.
Bir kişi var ya. Kimi çağırabilir ki bu?
Oh, I'll find you.
Pendleton'da öldürdük. Martin de harika.
I know you're here.
Gidiyorum asansöre.
I know you're here somewhere, scum. All right, I won't be catching this rat bastard.
Asansör şurada ama bunu da öldüreceğim.
If he comes back, I'll earn another promotion.
Beni kimse öldüremedi. Sen mi öldüreceksin?
Alamıyorum. Haydi, kimse kalmadı sanırım. Asansöre gidelim. Haydi haydi. Evet, şuradan. Abi nasıl? Hadi ya. Ben nereden bulacağım? Yürüyerek çıksam peki, yürüyerek çıkayım. Bilmiyorum kimse var mı yukarıda ama. <gasps> Abi yürüyerek de çıkılmıyor ya. Aa, şuradan gireceğim. Hadi. Abi süperim ya. Evet, şu an gidiyorum. Sanırım sıkıntı yok değil mi? Bilmiyorum neler olacak. Umarım hani doğru yerdeyimdir. Muhtemelen doğru yerdeyim. Evet. Güzel. Pendleton'da öldürdük. Martin'de öldürdük. Martin de kolay oldu. Bence Pendleton da kolay oldu. Ya gerçi biraz zorlandık oraya kadar giderken ama Martin zaten direkt girişteydi. Onu okla aldım. Çok iyi oldu ya. Şu an nereye geldik bilmiyorum. Havelock yok. Bakın Havelock bence Emily ile. Yani nerede tutulduklarını bilmiyorum. O. Oyun kaydetmiştir umarım. Bunu da bayıltalım ya. Hiç bayıltma. Yok, bayılttığım oldu.
Ah.
Oyun başından beri bayılttığım oldu ama çok olmadı.
Think you'll get your own squad after what happened last night? Chances are very good. Huh? I need more men!
Ya şey yap. Oo. Çoğu gücümü de kullanmıyorum aslında. Şu an eğilmiyor ha. Evet, çoğu gücümü de bakın. Beyinlerini ele geçirme gücü var. Onu kullanabilirim. Oyun kaydetsin. Bu bölüm bayağı uzayacak. Havelock'u bul, isteğe bağlı. Emily'yi kurtar. Evet, Havelock'u da bulmak ama Havelock nerede ya? Nereden gideceğim bilmiyorum. Kimse yok. Okuyalım mı şunu? Belki önemlidir.
Evet, e, ama bizim öyle bir amacımız yoktu ya. Emily imparator falan yapmak gibi.
No! Let me go!
Hah!
Quiet!
Heylock'u bulmuşuz. Nerede?
Move already, child!
Heylock orada, Emily de orada. Abi sen... Yazık kadına. Evet, e, Heylock'un e, notlarını bulduk. Defterini sanırım e, olacakları çoktan yazmıştı o. Fakat e, biz
Hold still, stupid.
e, biz şimdi abi gördük onu.
Don't you learn anything in your short life?
Tabii bizi zehirlemişlerdi. Bilmiyorum şu an.
Empresses
Aa, açıldı.
and an empress can sometimes die.
Aynı yer değil mi?
Everything has Plague will take us all.
Şunu hemen alalım.
We could have sat on the throne.
Bunlar mı duracak?
Now Corvo is racing to it, ready to dash it all to bits. Ah, possible. Corvo's killed a lot of people, but he's terrible at saving empresses.
Aa. Buradan abi ilk defa geçtim.
He's the worst of us all, you know.
Aa, şey yukarıda ama.
No! He loves me and he is my friend, and I am the Empress!
Now!
Ugh!
A little dignity, please.
Evet yakal.
I think we'll go now, you and me, into the history books together. Say goodbye, Emily the First. This world is no place for little girls.
Okum yok. Abi seni neyle alayım? Hani ne yapacağım? Ölme ölme ölme.
Help me!
Hayır.
Corvo! Help!
Geliyorum. Geliyorum Emily. Yakala. Oh. Son anda var ya düşüyor da. Havelock'u öldürmek istiyorum. Ben onu vurdum ama o bayıldı ya.
I always knew you would come. You're my hero. The others are all dead, aren't they?
Havelock farklı şekilde öldürmek isterdim ya.
That's all right, because I was going to have them killed anyway. I am going to be Empress.
Evet, Emily'yi kurtardık. Oyun sondaki ışık. Ee, bir dakika hemen devama bastım. Evet sanırım bitti. Oh.
What will history tell us? That the daughter of a murdered empress ascended the throne up a mountain of corpses, carried by an assassin named Corvo? No. They'll say that little Emily Kaldwin the First came to power in an age of terror and corruption, and that she did her best in a world that is not kind to little girls or empresses.
Evet, sanırım oyun bitti. Ee, Samuel mi bu? Şuna bakın. Abi Samuel'i de öldürmek istiyordum ya.
But whether the stories told mention you by name or not, she will remember you were there, Corvo.
Son. Vay, ölmüşüz ya. Corvo Attano. Yani şu başımızdaki de Emily büyümüş. İmparatoriçe olmuş. Vay be. Yani çok ne bileyim şöyle. Evet, şunu söylemek istiyorum. Ee, Ekim ayında başladım oyuna. Yani bir Ekim'de başladım hatta sanıyorum. Ee, üç dört ay falan sürdü. Bunun sebebi bu sene sınav dönemim. Aslında bu birinci bahane. İkinci bahanemse e, diğer seriler, yani bu yeni seriler dolayısıyla Alien, Far Cry yüzünden askıya alınmış olması bu serinin, hani çok önem vermedim. İlk on bölüm benim için çok kötü geçti. Yani aslında üç- ilk üç bölüm güzeldi. İlk dört bölüm falan güzeldi. Sonradan o beş ile on on bir arası çok kötü geçti. Böyle işte e, kimseyi öldüremiyordum. Çünkü bir takım şeyler unutmuştum. Bu ışınlanma olayını falan hani tam e, randıman alamıyordum. E, sonlara doğru, daha doğrusu son on bölümde falan daha güzel yaptığımı düşünüyorum. Bu gizlilik olayında falan, hani gizli e, giderek öldürmede. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Final bölümü çok uzun oldu. Artık bitireceğim diye kafaya koymuştum. Güzel. Pendleton'la intikamımızı aldık. Martin'le intikamımızı aldık. Heylock'la intikamımızı aldık. Belki kendilerine göre haklılıkları vardı ama bence bize ihanet etmemelilerdi. Ee, ne diyeyim? Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir dediğim gibi seri. Ee, ek paketlerini oynayacağım. Kafama koydum. Ee, geç de olsa eninde sonunda oynayacağım. Seneye Dishonored iki sanırım Darkness of Tyvia diye bir e, oyun daha çıkacak bu seriden. Ee, o zamana çok var. Bilmiyorum. Ee, şimdi bu kadar. Daha çok seride, daha çok videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Well, we shall not stumble, no, we shall not fall. We shall not crumble, no, we shall stand tall. Well, death it will come as sure as the night. But we will not run, no, we live but to fight. Oh, with blood on our hands and dirt on our knees, we'll tear at the ones who brought the disease.